Herkese merhaba. Hirsutizm konusuna özellikle sınavlar ve klinik pratik için en kritik noktaları mercek altına alarak sağlam bir giriş yapmaya hazır mısınız? Bu anlatımda tanıdan tedaviye giden o bütün süreci adım adım en akılda kalıcı şekilde ele alacağız.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce tanımla temelleri atacağız, sonra klinik değerlendirme ve skorlamaya bakacağız, ardından işin dedektiflik kısmına, yani altta yatan nedenlere gireceğiz. Laboratuvar testleriyle bu nedenleri nasıl ortaya çıkarırız ona bakıp en sonunda da tedaviyle konuyu bağlayacağız. Kısacası her şey çok sistematik ilerleyecek.
Harika, o zaman ilk bölümle başlayalım. Hirsutizm derken tam olarak neyden bahsediyoruz? Gelin önce bu temayı sağlam bir şekilde atalım.
Evet, işte belki de konunun en can alıcı sorusu bu. Gördüğümüz her kıllanma artışı gerçekten hirsutizm mi? Çünkü inanın pratikte bu ikisini birbirine karıştırmak çok kolay. Ama doğru tanı ve tedaviye giden yol tam olarak bu ayrımı yapmaktan geçiyor.
İşte bakın, kilit nokta tam da burada. Hirsutizm öyle rastgele bir tüylenme artışı demek değil. Olayın özü şu: androjen hormonuna duyarlı bölgelerde, yani neresi bunlar? Üst dudak, çene, göğüs gibi, buralarda çıkan erkek tipi, yani o sert koyu renkli terminal kıllardan bahsediyoruz. Bu tanım bizim ayırıcı tanı yaparken kullanacağımız en temel filtre. Bunu aklımızdan çıkarmayacağız.
Şimdi hirsutizmi bir buzdağı gibi düşünün. Genellikle suyun üzerinde gördüğümüz tek şey kıllanma artışı oluyor. Ama asıl olay suyun altında. Yani altta yatan yüksek androjen seviyeleri, yani hiperandrojenemi. Ve bunun başka belirtileri de var. Mesela akne, erkek tipi saç dökülmesi ve birazdan bahsedeceğimiz çok daha ciddi bir durum olan virilizasyon. Bunların hepsi aynı tablonun farklı parçaları.
Bakın, burası sınavlar için gerçekten hayati. Altını çizerek söylüyorum, eğer bir hastada hirsutizmin yanında ses kalınlaşması, kas kütlesinde artış gibi virilizasyon bulguları varsa işte bu bizim için en büyük kırmızı bayraktır. Bu artık basit bir durum olmadığını, altta yatan androjen salgılayan bir over veya adrenal tümörü gibi çok ciddi bir patolojinin habercisi olabileceğini gösterir.
Peki bu durumu klinikte nasıl objektif bir şekilde değerlendiriyoruz? Gelin şimdi de bu skorlama işine bakalım.
Hirsutizmin şiddetini belirlerken kullandığımız bir altın standart var, adı Ferriman-Gallwey skorlama sistemi. Bu sistem sayesinde hastada biraz kıllanma var gibi subjektif bir gözlemi alıp onu herkesin anlayacağı objektif, sayısal bir veriye dönüştürüyoruz. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Aslında çok basit. Vücutta androjene duyarlı 9 tane bölge var. İşte bu bölgelerdeki kıllanmayı 0'dan 4'e kadar bir ölçekte puanlıyoruz. Sonra da bu puanları toplayıp hastanın toplam skorunu buluyoruz. Bu kadar.
Ve işte geldik o sihirli rakama. Sınav içinde, pratik içinde aklımıza kazımamız gereken sayı bu. Toplam skor 8 veya daha üzerindeyse tamamdır, bu hastada klinik olarak hirsutizm var diyoruz. Bu bizim eşik değerimiz.
Eğer skor 16'yı geçerse işler biraz daha ciddileşiyor demektir. Artık orta ileri düzeyde bir hirsutizm tablosuyla karşı karşıyayız. Bu noktada altta yatan nedenleri çok daha dikkatli bir şekilde araştırmamız gerekiyor.
Ve son olarak skor 25'in üzerine çıkarsa işte bu çok ama çok şiddetli bir hirsutizm vakası demek. Bu skor bize altta yatan hiperandrojenemi durumunun da muhtemelen çok ciddi olduğunu haykırır.
Tamam, hirsutizm nedir, nasıl skorlanır bunları öğrendik. Şimdi geldik işin en heyecanlı, en dedektiflik gerektiren kısmına. Peki bu duruma ne sebep oluyor? Haydi altta yatan nedenlere bakalım.
Bu dağılım aslında her şeyi özetliyor. Bakın, polikistik over sendromu yani PKOS vakaların yaklaşık %75'inden sorumlu. Yani hirsutizmle gelen bir hastada aklımıza gelecek ilk, en büyük şüpheli her zaman PKOS olmalı. Geriye kalan %25'lik kısımda ise nedenini bulamadığımız idiopatik vakalar ve diğer hormonal bozukluklar var.
İşte bu karşılaştırma sınavlardaki vaka sorularını çözmenin anahtarı. Sadece hastanın öyküsünü dinleyerek bile çok yol kat edebiliriz. Kural basit. Genç yaşta yavaş yavaş yıllar içinde gelişiyorsa aklımıza ilk PKOS gelir. Ama daha önce bir şikayeti olmayan, belki postmenopozal bir kadında aniden hızla ortaya çıkıyorsa işte o zaman alarm zilleri çalmalı ve aklımıza hemen bir tümör gelmeli. Bu ayrım inanılmaz önemli.
Öyküyü aldık, muayeneyi yaptık, aklımızda bir şeyler şekillendi. Peki şimdi ne yapacağız? Elbette şüphelerimizi laboratuvar ve görüntüleme testleriyle doğrulayacağız.
Şimdi buraya çok ama çok dikkat kesilmenizi istiyorum. Birazdan göreceğiniz rakamlar bir tümör şüphesi durumunda alarm zillerini çaldıran, hem sınavlarda hem de klinikte ezbere bilmemiz gereken o kırmızı bayrak değerleri.
İlk değerimiz total testosteron. Eğer bir kadın hastada bu değer 150 nanogram bölü desilitrenin üzerindeyse durup düşünecek bir şey yok. Bu durum aksi ispat edilene kadar androjen salgılayan bir tümör demektir. Ve bu hasta derhal görüntülemeye gitmelidir.
İkinci kritik değerimiz de DHEAS. Eğer bu değerde 700 mikrogram bölü desilitrenin üzerinde ise bu bize kaynağın büyük ihtimalle adrenal bez yani böbrek üstü bezi olduğunu söyler. Kısacası bir adrenal tümör olasılığı çok yüksektir. Bu iki rakam aciliyet demektir.
Tümör gibi en acil durumları dışladıktan sonra ayırıcı tanıya devam ediyoruz. İşte bu tabloda da diğer olası nedenler için hangi testleri istediğimizi görüyoruz. Mesela non-klasik konjenital adrenal hiperplaziden şüpheleniyorsak 17 hidroksiprogesterona bakarız. Cushing sendromu aklımızdaysa deksametazon süpresyon testi yaparız. Yani her test bizi doğru tanıya bir adım daha yaklaştırır. Evet, tanıyı koyduk, nedeni bulduk. Şimdi de final bölümüne geldik. Tüm bu bilgileri birleştirip bu durumu nasıl tedavi edeceğiz? Gelin yönetim stratejilerine bakalım.
Tedaviyi basamaklardan oluşan bir piramit gibi düşünebilirsiniz. En altta, yani temelde her zaman ne var? Yaşam tarzı değişiklikleri. Özellikle PCOS varsa kilo vermek bile tek başına çok şey değiştirebilir. Bir üst basamakta semptomları gidermek için lazer epilasyon gibi lokal tedaviler var. Daha yukarıdaysa asıl olayı, yani altta yatan nedeni hedef alan ilaç tedavileri. Ve tabii eğer bir tümör varsa o zaten bu piramidin dışında, onun çözümü cerrahi.
İlaç tedavisine geldiğimizde ise elimizdeki ana silahlar bunlar. Oral kontraseptifler, yani doğum kontrol hapları, gebelik düşünmeyen hastalarda bizim ilk tercihimiz. Neden? Çünkü özellikle PCOS'ta hem hormonları düzenliyorlar hem de androjen üretimini baskılıyorlar. Spironolaktonsa doğrudan kıl kökündeki reseptörlere etki eden bir antiandrojen. Flutamid de var, çok güçlü ama ciddi karaciğer yan etkileri yüzünden pek tercih etmiyoruz. Metformin ise doğrudan kıllanmaya değil, PCOS'taki insülin direncini kırmaya yönelik bir tedavi. Ve tüm bu anlattıklarımızı bu can alıcı soruyla tamamlayalım. Hirsutizm hastanın canını sıkan kozmetik bir sorun mu sadece, yoksa çok daha ciddi hastalıkların habercisi olan bir buzdağı belirtisi mi? İşte bizim hekim olarak görevimiz tam da bu. Evet, hastanın kozmetik kaygısını anlıyoruz ama asla ve asla semptomun ötesine bakmayı, o buzdağın altını araştırmayı unutmuyoruz. Çünkü bazen o kılların altında hayatı tehdit eden bir durum yatıyor olabilir.